Necati amca o elindeki şey de ne?
Zaman ve boyutlara gidebilen bir zaman makinası. Çok güzel bir makina. Bu makinayla istediğimiz her yere gidebiliriz.
Öyle mi Necati amca? Her yere gidebilir miyiz bu makinayla?
Aa, ne kadar güzel.
Çocuklar, gitmek istediğiniz bir yer varsa hemen götürebilirim sizi.
Nerelere gider peki Necati amca bu?
Çocuklar, bu her yere gidebilir. Bilgisayar oyunlarının içine bile girebilir.
Necati amca doğru mu söylüyorsun? Gerçekten bilgisayar oyunlarının içine girebilir mi?
Tabii ki de girebilir. İstediğiniz bütün oyunlara götürebilirim sizi.
Evet, Necati amca hemen götür bizi, olur mu?
Tamam çocuklar. Şimdi sizi bilgisayar oyunlarının içine götürüyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Hazırız.
1, 2, 3, 4, 5. Gidiyoruz. Gittik. İşte geldik.
Necati amca inanamıyorum. Gerçekten Minecraft'ın içine girdik.
Necati amca inanamıyorum. Şu anda Minecraft'ın içinde miyiz? İnanamıyorum. En sevdiğim oyunun içindeyim. Evet çocuklar, ben size söylememiş miydim sizi her yere götürebilirim diye. Ha ha.
Necati amca biraz oynayabilir miyim burada? Çok seviyorum ben bu oyunu.
Ben de oynayabilir miyim Necati amca?
Tabii ki oynayabilirsiniz çocuklar. Sizi buraya oynayın diye getirdim zaten.
O zaman ben şu domuzcuğu seveceğim Necati amca. Oo, çok tatlı. Ciciş, ciciş. Ne güzelsin sen. Ciciş, ciciş.
Necati amca ben de şu örümceğe bakacağım. Çok merak ediyordum bunu. Oo, nasıl bir örümcekmiş bu? Vay canına. Çok güzel Necati amca. Çok güzel. Evet. Buralarda da bir sürü şeyler var. İnanamıyorum. En sevdiğim oyunun içindeyim.
Çocuklar hadi hemen oynayın da bir an önce gidelim. Yoksa gitmezsek burada kalacağız. 5 dakika içinde buradan gitmemiz gerekiyor.
Amca biraz daha kalalım ne olursun, biraz daha kalalım Necati amca.
Ne olur Necati amca biraz daha kalalım lütfen.
Çocuklar buradan hemen gitmemiz gerekiyor. Yoksa burada kalabiliriz. Ömrümüz boyunca bu oyunun içinde kalırız. Anneniz babanız çok merak eder.
Biz gitmek istemiyoruz. Biraz daha kalalım.
Evet Necati amca biraz daha kalalım lütfen. Çocuklar orada bir şey geliyor. Sanırım ejderha gibi bir şey. Ne geliyor Necati amca?
Ne geliyor Necati amca, çok korkuyorum.
Çocuklar bakın işte geliyor. Çocuklar geliyor geliyor, gitmemiz lazım. Son saniyelerimiz, gitmesek bu ejderha bizi yiyecek. Hemen gitmeliyiz. Hemen gitmeliyiz buradan Necati amca. Bize doğru geliyor Necati amca. Çocuklar hemen yanıma gelin bakayım.
Tamam Necati amca, hemen yanına geliyorum.
Necati amca hemen gidelim buradan. Tamam çocuklar hemen gidiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Gittik. Evet çocuklar işte geldik evimize tekrar. Döndük yuvamıza. Necati amca ben çok korkmuştum. Necati amca ben de çok korkmuştum. O ejderha bizi yiyecekti. Evet çocuklar güzeldi değil mi maceramız? Sizi başka bir oyunun içine götüreyim mi?
Teşekkür ederim Necati amca. Ben gitmeyi seviyorum.
Sağ ol Necati amca. Bu kadarı bize yetti. Sağ ol. Çocuklar sanırım siz biraz korktunuz. <laughs> İsterseniz sizi parka götürebilirim.
Necati amca, sokaktaki parka gideceksek ben gidebilirim. <laughs>
Öyleyse ben de gelirim Necati amca. O zaman haydi götüreyim sizi çocuklar parka. Hadi gidelim bakalım. <laughs>
Tamam, oley! Hadi gidelim.